Her şey dikkatimi çekti.
Yıllarca yüzlerce insan ağırlamışlar.
Bir de öyle bir durum var ki elhamdülillah. Bak şimdi siz malzemeyi bol koymuşsunuz kıymasını.
Tabii bol bol.
Evet.
Kayseri'ye de telefon açtık, bak dedik yani bak
Evet, evet.
Ben konuştum dayısıyla.
kıymalı görün. Kıymalının en önemli püf noktası ince ekmeği ve çıtır çıtır olması. Malzemesinin tam kıvamında olması. Kayseri'de biz evde yaparız malzemeyi, fırınlara götürürüz, onlar yaparlar.
Evet.
Ama e, dediğim gibi yani kimin ekmeği kalın gelir, kimin şey gelir, böyle seçersin hangi fırın çıtır çıtır yapıyor, ince yapıyor. Ama ince yapıldığına göre de sert olmayacak, böyle yumuşacık.
Tabii.
Burası süper vallahi. Allah razı olsun, elinize sağlık, geçmişlerinizin canına değsin.
Afiyet. Bir de bugün yoğunlukta geldiniz. Bazı ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Yani o dediğiniz tarzda.
Yok yok, süper vallahi.
Hiç yoktu.
Tertemiz, çok güzel davrandınız vallahi, Allah razı olsun.
Her sahip çıktılar. Yani ben kendimi Türkiye'de hissettim. Tamam mı?
Kayseri'ye de telefon açtık, bak dedik yani bak
Evet, evet.
Ben konuştum dayısıyla.
kıymalı görün.
Allah.
Dayımla.
Bir de öyle bir durum var ki elhamdülillah. Bak şimdi siz malzemeyi bol koymuşsunuz kıymasını.
Tabii bol bol.
Evet.
Fırına biz veririk. Böyle şey yaparlar, yayarlar böyle.
Yayarlar onları. <laughs>
Ekmek çok olacak diye.
Biz kalpten yapıyor.
He, ek, ekmek çok gidecek diye böyle azıcık koyarlar.
Kurban olduğum. Yok, biz kalpten yapıyor.
Ha. Kadınlar bu, bu konularda şey bilir yani, hassas olur. Her şey dikkatimi çekti maşallah.
Amin.